Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere oyun içi Valorant ayarlarımı göstereceğim. Escape tuşuna bastığım zaman genel ayarlarımı açıyorum sizlere. Genel ayarlarımda düşman vurgu rengini sarı, yeşil tonda olarak kullanıyorum. Bu benim için daha belirgin ve net oluyor. Kırmızı ve mor benim için biraz daha kötü. Siz kendinize göre seçebilirsiniz. Hassasiyetim bu kişiye görecelidir. Bununla ilgili de video çekeceğim. Kendinize göre nasıl ayarlayacağınıza dair. Ben dört yüz D P I sıfır yetmiş dört hassasiyet ile oynuyorum. Beta saf girdi süresini açık bırakıyorum. Benim için daha akıcı oluyor oyun. Ona yaradığını düşünüyorum. Ee, harita olarak soldaki radar olarak döndürme, yani benle beraber döneceği için daha rahat takip edebiliyorum. Oyuncuyu ortada tutup kapalı yapıyorum çünkü ben tüm haritayı görmek istediğim için e, bunu yapmıyorum. Açık yaptığım zaman oyuncu ortaya alıyor. Bu yüzden e, haritada tüm haritayı hakim olamıyorum. Bu size kalmış bir şey. Ben kapalı kullanıyorum. E, mini harita boyutu en büyük. Yakınlaştırmayı sıfır dokuz olarak kullandığım zaman tüm haritayı e, radarda görebiliyorum. Bunlar size ait. E, sizin düşüncenize göre seçebilirsiniz. Gizlilik. E, sağ elde kullanıyorum. Yetişkinliklere yönelik içerikleri göster, cesetleri göster, kan göster açık, dengesizlik açık. Bu askeri ağ ara belleği. Mermi izlerini göster, mermi izlerini göster açık. Bu sayede mermileri takip ederek adamı da vurabilirsiniz sis arkasından. Vandal kullandığı sürece. Phantom kullanırsa Phantom'da fark etmezsiniz. Ee, bunlar bu şekilde ayarlarım, genel ayarlarım. Kontrol ayarlarımda ise normal default ayarlar. Ee, sadece e, bu e, zıpla tuşuna ben mouse'un e, tuşunu da yapıyorum. Farenin tekerlek altı biraz daha hızlı zıplamama yarıyor. Boşluk tuşundansa biraz daha hızlı oluyor. Ekipman, iletişim, bunlar size göre. Ben bu ayarları kullanıyorum. Silah inceliği mesela V tuşunu aldım. Ben orada daha rahat ediyorum. İletişimli sinyali mesela Z tuşudur normalde. Ben farenin e, scroll tuşunu kullanıyorum. Sesli sohbet tuşuna mouse'un yan tuşlarını atadım.
Arayüz olarak da normal default ayarlar. İmleci de Z tuşuna aldım. O şekilde taba bastığımız zaman e, gelen şu imleç, e, mouse'un hareket etmemize yarayan ayarlarım bu şekilde. Nişangah ayarlarım. Ben nokta cross kullanıyorum. Beyaz, e, ana çizgi açık, ana çizgi saydamlığı bir, ana çizgi kalınlığı bir, e, merkez nokta açık, merkez nokta saydamlığı bir, merkez nokta kalınlığı üç kullanıyorum. Diğer tüm ayarlarım kapalı. Aynı zamanda yakın nişan da aynı. Keskin nişancı dürbünü yani default ayarda hepsi için açık. Görüntü olarak e, tam ekran kullanıyorum. bin seksen çözünürlüğünde oynuyorum. Doldur yapıyorum. Ben letterbox yapmıyorum. E, C S G O alışkanlığım. Ben doldururum. Doldur yaparım. Bunlar kapalı. F P S'i kısıtlamıyorum. Grafik kalitem çok izzetli görselleştirme açık. Sizde de açık olsun. F P S'inizi artırır. Hepsi düşük. Sadece şu kenar yumuşatma dört x, adamların kenarları biraz daha yumuşak, soft gözüksün istiyorum. Tabi bunu siz hiçbiri yaparsanız F P S'inizi biraz katkı yapar. Ben biraz daha bu görünüşe önem verdiğim için dört x. Eşcinsel filtremi de sekiz x. Biraz da silahımın ve karakterimin daha düzgün gözükmesini istediğim için sekiz x'te kullanıyorum. Siz bir x yapabilirsiniz. F P S'iniz daha yüksek olur. Bunların hepsi kapalı. Kendinize göre açabilirsiniz. Fakat kapalı kalsın. Hepsini en düşükte de oynayabilirsiniz. Görüntüye alışmanıza bağlı. Zamanla alışırsınız. İlerleyen videolarda e, F P S'inizi de nasıl arttıracağınıza dair e, bir video çekeceğim. Şimdilik bu kadar. Bunlar benim ayarlarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.